Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz Nagihan Hanım mutfağına. Değerli takipçilerim, inşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz hep yerinde olsun. Ben de çok şükür iyiliğim, iyi olayım. Arkadaşlar bugün o kadar çok bir az malzeme ile size Squid Game bir dizi ile geldim. O dizinin içerisinde geçen dalgona şekerini yapacağım arkadaşlar. Kore'ye ait bir şekerleme deniliyor. Çocuklarım da bu diziyi izledikleri için anne dediler ki değerli takipçilerine değişik bir önerin olsun, şekerlemen olsun. Çok güzel görüntüsünle, şık görüntüsünle çocukların da çok sevebileceği bir şekerleme önerisine geldim arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Çok az tavamın altını açıyorum. Burada 4 çorba kaşığı şekerim var. Bunu döküyorum arkadaşlar. 4 çorba kaşığı şekerimi böyle yaydıracağım. Isınsın. Erimeye başladıkça karıştırmayacağız. Burada da çok az böyle çay kaşığımın ucunla karbonata koyacağım. Yani karbonat, kabartma tozu değil arkadaşlar. Burada aparatlarla yapılış şeklini size göstereceğim. Ama şöyle şekerimizi sallaya sallaya eriteceğiz. Arkadaşlar bu dizinin bir parçası olarak geçiyor bu şeker. Onun içerisinde işte değişik bir rolü var. Ondan sonra ama ben tabii çocuklara eğlenceli böyle değişik bir öneri olsun. Bana da inanın yaptım, bir kere denedim. Resmen çayımın yanına kıtlama şeker oldu arkadaşlar. Zaten Kore şekerlemesi diye geçiyor. Ve arada arada da böyle tavamızı sallıyoruz. Şekeri eriteceğiz. Arkadaşlar şeyi karıştırmıyoruz yani. Kaşığı sürmüyoruz. Kısık ateşte evet şekerim eridi arkadaşlar. Biraz pişiriyoruz ama çok yakmayacağız. Şimdi karbonatımızı döküyoruz ama az döküyoruz arkadaşlar. Çünkü çok fazla köpürüyor. Köpürdüğü zaman da kıvamı tutmuyor. Bundan 4 adet çıkıyor zaten. Biraz pişirdik şöyle 2, 3. Tamam. Evet. Şimdi yağlı bir kağıdın üzerine şöyle yuvarlaklar yapıyoruz arkadaşlar.
Telefonu önümden. Bu biraz son olduğu için birazcık fazla büyük oldu ama hiç önemli değil arkadaşlar. Şöyle 1-2 saniye geçtikten sonra biraz donsun. Dur bakayım şöyle. Evet, başladı arkadaşlar. Şöyle bardağın altınla biraz onu böyle düzelttiriyorum. Bakın hemen zaten donuyor. En son yine de şununla başka aparatlarınız da varsa yapın arkadaşlar. Şimdi bu biraz donacak. Donduktan sonra bir iğne yardımınla şu daireleri çıkartırsak can almış oluyoruz. Yani dizide geçen şey, nasıl diyeyim, değil mi kızım?
Ölümden kurtuluyoruz.
Ölümden kurtuluyormuşuk arkadaşlar. Eğer ki bu daireleri kırmadan çıkartırsak ölümden kurtuluyoruz. Can bizim oluyor. Kırarsak ölüyoruz.
Ölüyoruz.
Yani dizinin burada şekerin şeyi, rolü bu. Ama ben bunu tabii kabul etmiyorum. Çok hoşuma gitmedi. Ben bunu çocuklarımıza bir eğlence olsun, arkadaşlarımıza güzel bir sunum, şekerleme olsun. Bu sünnetler, sünnet değil de doğum günlerinde falan oluyor ya arkadaşlar, değişik böyle. Bana da kıtlama olsun <laughs> diyerekten yapıyorum ama dizimdeki rolü bu yani. Şimdi bir iğne yardımıyla arkadaşlar biraz daha şey yapsın, şöyle 2-3 saniye çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bakalım canım olabilecek mi? Ölümden kurtulabileceğim mi? Tövbe yarabbim, nasıl bir dizi. Şöyle ben iğne yardımınla çıkartmak istiyorum ama gözüm de zor seçiyor. Gözlüğümü takacağım. Şurayı. Heh, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hoyt. Bu Kore şekeriymiş aslında arkadaşlar. Söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Aslında şeker olarak. Bakın canı aldım. Oy, şimdi kalbi çıkartacağım arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar kalbi de çıkartmaya uğraşıyorum. Tamamen de dondu. Bakın. Ah dondu. Bakın. Ah.
Yandın. Sıra bende, ben yapacağım.
Yandım arkadaşlar.
Sen çek beni, ben yapacağım.
He? Hadi.
Yüzüme göster. <laughs>
Tüh, bir can alabildim. Tabii sen kolayını seçtin, baklavayı.
Hayır, ben diziyi izledim.
<laughs> Ben diziyi izlemedim arkadaşlar. Kızlarım izledi ama yapan benim.
Ne? Aa, elimde kırıldı.
Oh! Oh!
Ne? Aa, elimde kırıldı.
Oh! Oh!
Ele sayılmaz ki, elimde kırıldı.
Neyse arkadaşlar. Şu yuvarlağımı da ben çıkartabilirsem. Şöyle biraz riskli. İnşallah bunu çıkartırım arkadaşlar. Ama bu zaten kırılacak. Önemli, hani oyunun kuralını oynadık burada arkadaşlar. Evet. Bir tane canı kaybettim ama bakın bir tane daha aldım. Ve böyle arkadaşlar, bunlar çok güzel bir şekerleme. Bakın. Size bugün çok farklı bir önerimle geldim. Kore şekerimle geldim. İki tane canım oldu. Yani bunlar bu şekilde işte, bakın ne kadar gevrek. Böyle kıvrılıyor. Kırılıyor. Çocuklarımıza çok güzel bir şekerleme. Çok güzel bir sunum. Çaylarımızın yanında böyle şeker sevme, şekeri olmayanlar, tansiyonu olmayanlara güzel bir şekerleme yani arkadaşlar. Tavsiye ederim denemenizi. Bugün de böyle bir öneriyle geldim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.